Da. Bir tırsmadım da değil açıkçası. Bunu alacağım, ondan sonra normal satın alım yapacağım dostlar. Normalden gidelim bugün de. Riske girmeyen risk içemez. Para lazım. Yayına da birer tane beğeniye basarsan size zahmet. 250 bin lira mı? Alırsın. Ya alırsın da. Ama çok aralığında çok uçurum fark var ya. 20 bin lira bastık, 1000 lira bile vermedi. Biz normal ne yapalım biliyor musun? Sweet Bonanza binde normal satın alım yapalım. 1000x de düşüyor oradan abi. En garantisi. Güzel ödeme de veriyor. Kafamız karışmaz. Aha! Aha! Bir şeyler geldi. Güzel. Tamam. Güzel start verdik. 12'mizi alalım şöyle abi. Kenarımıza çekilelim. 300 daha buradan aldık. 12.5. Yayın bittikten sonra TL kodu çekilişi yapalım mı? TL kodu var elimde biraz. Free spin'de kullanmayı unutmayın yeni gelen dostlar. Eskiler zaten kullanabilen kullanmıştır. Linke özel Kasım Pub'da Starlight Princess 1000 oyununda free spin var dostlar. Chat kısmına sabitledim. Yayın bittikten sonra da bir çekiliş başlatayım. TL kodu çekilişi. Şimdi 13 verdi. Neyse oyunumuza dönelim. Sohbetimizi sonra ederiz abi. 8 liradan başlayacağım. Arttıra arttıra gideceğim. Vurduğumuz gol olsun. Girdim. TL kodu ne de kardeş? 500 TL istediğin oyunda kullanabileceğin kod hesabına yükleniyor kanka. 500 TL yükleniyor şey yazdıktan sonra. Nasıl istediğin oyunda kullanabiliyorsun. Bir oyun özel değil. Doğru. Dur bir dakika bir dakika bir dakika, uzatma geldi, 10 çarpan. Şöyle bir 10.600'ümüzü aldık. Bu arada dostlar, Galatasaray dostlar. Tebrik ederim size abi. Güzel oynadınız. Güzel yönettiniz. Tebrik ederim. Darısı inşallah Fenerbahçe'ye. Ne yapalım? Fakirin umudu ekmeği amına. Biz de bir gün oluruz herhalde ya. Ben ta çocuktum amına koyayım. 30 sene geçti Fener şampiyon olmayalı. Ya bizim sınavımız da bu demek ki kardeşim, ne yapalım? Tamam Orçun dayı. Sözüm olsun. Ama işte para yatırmayınca Orçun dayı. Çekemiyorsun ki parayı. Ferhat dayı aleykümselam, hoş geldin. Ferhat dayı da hep sonradan geliyor ha.
10.000 liradan girdim. Bol şanslar. Ya Ali Koç'la mı kim zerresi kimde değil kim oldu da abi bizim artık bir düzene girmemiz lazım. Kurban olayım bizim de yüzümüz gülsün ya. Zaten hayat yeterince zor. Bir cugara yakalım. Tamer aleykümselam dayı, hoş geldin. Ya Ali Koç Mali Koç işte kim sikeyim hepsini. Hiçbiri de iyi değil. Sibel buralardadır. 1600 verdi lan buraya. 12 bastım. Bak bak bir de beni dalga geçiyorlar. Lan parayı kazanak da siktir edin Fener meneri. Fener mi bizim karnımızı doyuruyor? Yanlış mıyım? Para lazım bize. Amına koyayım millet topçular orada cayır cayır para kazanıyor. Lamborghini, Ferrari'lere biniyor. Biz de burada götümüzü yırtıyoruz. Şampiyon olsun. Anasını avradını. Anasını avradını. Karpuz. Ah sikiyim geldi. Karpuz. Uuu. Pau. Ayak sikiyim 1 milyon geldi. <laughs> Üzüldü bana, üzüldü, üzüldü. Çaktık çaktık. Yazdık onu, amına koyduk onu. İşte bu lan. Normal satın alım abi, normal normal. Süper kim icat etmiş ya? Bir de normalde Minix gelmez diyorlar. Ah şimdi keyfim yerine geldi be. Mükemmel yazdık ya, mükemmel ya. Kılçıksız ayıkladık. Ama siz de hiçbir şey boksun. Ben ne dedim? Ben zaten normalde satın alım yapacaktım. Uzatma geldi. Bir tane daha 1000x. Götümüz kaşınıyor. Daha da istiyoruz bir de. Paraya bir bak Allah'ım ya Rabbim, paraya bir bak ya. He anan deme anan. Ya bana bak bak beni kızdırıyorsunuz bak, bayanlar izliyor. Ya sen bir siktir git ya. Bunu engelleyecektim oğlum, sen bir siktir git ya. Sen git. Of of. Vallahi şansınıza geldiniz abi, mükemmel oldu ya. Oh oh oh.
Bunun şerefine şimdi var ya, ayıklayacağız burayı. Mükemmel olmadı mı ama? Ya işte aradığımız tat buydu ya. Kıracağım masayı musayı şimdi. Ya bir alkol mü içsem ne yapsam? Dolapta bir viskim vardı bunun şerefine. Zaten ama bir bahane arıyorum bir şey içmek için. Güzel. 1,5 milyona çıkacağız neredeyse. Bir daha bir daha bu tutar bir daha. 12 bin liradan aldık bir de, biliyor musunuz? 12 bin liradan 1 milyon para aldık ya. Ya biz bu oyuna her geldiğimizde para kazanıyoruz. Aman hiç beni tebrik etmeyin. Aman hep kendiniz. Benim de şansım var. Bak ben Sweet Bonanza'ya ne zaman girsem para kazandım. Yanlış mıyım? Çok az para kaybetmişimdir. Teşekkür ederim babam. Allah herkesin gönlüne göre versin. Daha çok siz olsun, sizin olsun. Vallahi bugün şansımız güldü. Normal süperden de 1000x yakaladık. Abi ardına normalden de 1000x yakaladık. Çok zor bir ihtimal. Zor mor. Geldi. Çok da kurcalamamak gerek. TL kodu çekilişi yapalım. Burada olanlara, yayında olanlara da ben özelden ileteyim. He he vereceğim. Elimde var ya biraz. Bir 20-30 tane var. Sözüm olsun. Siz nerelerden kullanmak istiyorsanız oralardan vereyim. Hadi. Güzel bir... Hadi elma. Bir çarpan. 50 at, melli at, bir şeyler at. İyi bir çarpan at. Tamam kardeş, sizi gördüm zaten. Siz şimdi gün içinde gruba yazıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz ya, ben oradan sizi buluyorum. Zaten özel iletiyorum sizlere. Siz farkında değilsiniz. Kod alanlar biliyor. Şimdi bir daha da üzüm. Çok güzel yazdık ama boğazım şişti vallahi <clears throat> bağırmaktan. TL kodu da atacağım 500 TL. Bayram hediyesi mi oğlum? Daha bayrama bir ay yok mu Veysi? Veysi sen de bizi yiyorsun ha. Oğlum biz Hristiyan mıyız? Bilmiyor muyuz bayram ne zaman?
Yok yok yok. Daha zorla. 1000x'e ihtiyacımız yok ki bizim. Biz 1000x'siz de para kazandık burada. Yaner. Siz kardeşinize bir güvenin. Bir arkanıza yaslanın. Cugaranızdan bir duman çekin. Bakın şimdi 5800. Boşa bastık. 20. Seyredin. 24. 60 bin lira gelecek şimdi buradan. Daha gelir gelir. O 1000x'in parasıydı de şimdi normalden kazanacağız. Haziran'ın kaçı ya bayram? Bayram da gözükmüyor buradan. Dur telefondan bakayım. Elvinton canlı kankam aleykümselam hoş geldin. Bayram kaçıydı? Dur bakayım bir. Takayım. Aa 5'iymiş. Pardon. 5'i Kurban Bayramı arifesi. Ha ben onu zannediyordum. Evet evet. Arifeymiş 6'sı. E bugün Arifeymiş. Güzel bir uzatmamızı aldık. Farma hiç gerek yok. Siz bana güvenin. Çayınızdan kahvenizden içeceğinizden birer yudum alın. Free spin'i kullanmayan varsa yeni yeni dostlar için söylüyorum. Casino Hub'tan free spin var. Yukarı chat'e sabitledim. Starlight Princess 1000 oyunda. Linkten kayıt olup üye olursanız abi free spin'i kullanabiliyorsunuz. Yayın bittikten sonra da Telegram'dan TL kodu dağıtacağım. Çekiliş yapacağım. Tüm dostlarım davetlidir. Ara ara bot bırakıyor Telegram adresini. Şimdi çok güzel yazdık burada. İlaç gibi. Bir 5-6 tur daha zorlayacağım burayı. Bir 50 bine kadar falan basacağım. Yiğitim aleykümselam hoş geldin. Bir 50 bine kadar basacağım. Olmazsa dedeye gideceğim. Bir lavaboya gidip geliyorum. Gene terledim var ya heyecandan. Anlatamam tarifsiz.
<laughs> Kaç yazdık? 12. Kod yok ya, kod bitemez kanka. Linkte, benim linkten üye olanlara özel. He işte dağıtacağım ya. 20-30 tane free spin'im, şey free spin nerede? TL kodu var. Yayın bittikten sonra bir 10-15 kişilik bir çekiliş yaparım. Geri kalanı da burada yayında olanlara iletirim abi özelden. Gözüme takılanlara. Chat'e katılanlara. Şimdi 32 mi bastım? Yalnız bir şey diyeyim mi? Ne bağırdıysan boğazım şişti. <clears throat> Siteyi nasıl? Ferhat dayım siteyi açmıyor mu? Bir de ben tıklayayım. Ben de açıyor. Bir çerezlerini geçmişini temizlesene tarayıcını. 50 bin lira kadar basacağım burayı dostlar. Elleşmeyin bana. Güzel kazandık. Biliyorum beni düşünüyorsunuz. Varlığınız daim olsun. Teşekkür ederim. Ben daha üstünü kazanmak istiyorum. Ben daha üstünü kazanmak istiyorum. Uzatmamı aldım. Kankam normal satın alımdan 1x yakaladık. Ondan geldi bu para. Yok yok, normal satın alımdan 1000x yakaladık. 1 milyon yazdı kasa. Kazanç. Güzel oldu ya. Vallahi. Hedeflediğimiz yere sonunda ulaştık abi. Kaç yayındır deniyorduk, çırpınıyorduk. Gene uzatma geldi bu arada. Bir de güzel bir çarpan alırsam var ya buraya. Çok güzel takla yazıyor da çarpan alamıyorum. Biliyorum baba, beni düşünüyorsunuz. Varlığınız daim olsun. Ben biraz daha zorlamak istiyorum. Güzel bir para yakalayacağımı düşünüyorum. Öyle içimde hissettim. Deneyeceğim biraz daha. Müsaadenizle. Telegram'a gelmeyi unutmayın yeni gelen dostlar. TL kodu da atacağım ya. O yüzden. Elimde biraz var. Sizler de faydalanın. Çekiliş yapayım. Üstünü de gözüme takılanlar ileteyim. Alamayan olursa da kusuruma bakmasın. Başka zamanda onlara sözüm olur. Hani bir elimden geldikçe dikkat etmeye çalışıyorum eşit olsun diye. Oldukça dağıtıyor. Eyvallah baba, baş tacısın. Daha ilerisinde olur inşallah. 40 aldım. 32 bastım, 40 aldım. Kötü değil. 36 mı bastım, 50'ye kadar çıkacağım.
Güzel abi, çok güzel yere denk getirdik. Bir de çok güzel açtı oyunu, fark ettiniz mi? 1000x düşüp bırakmadı yani. Oyun da aktı bayağı. Orada zaten parayı vurduk. Ben ha durdu duracak, ha durdu duracak dedikçe patladı. Patladı patladı. 12.000 liraya aldık ya. 12 bin liraya 1 milyon para vurduk. 12.000 lira satın alıma. Nacizane mükemmel. Baba çekiliş başlatacak. Bir 15-20 kişilik. Üstüne de ne kadar kodum kalırsa da özelden ileteceğim sizlere. Tamam. Beni biliyorsunuz, elimden geldikçe dengeli eşit olmaya çalışıyorum. Şimdi 2100, 27 bin liramız var. Güzel bir 50 geldi. Tamam olsun. Canı sağ olsun. 16'da aldık 44. Gene artıdayız. Ya normal satın alım var ya, ilaç ilaç. Sweet Bonanza 1000 de normalden alacaksınız abi. Başka açıklaması yok bunun. 40 bastım beklemeden. Bak kaç eldir basıyorum, eksi yazmadı hiç. Ufak tefek artıyı veriyor. 842 bin liramız var. Güzel bir muzum aldım. Daha çoğunu da siz istemeden ben veriyorum. Güzel bir muz. Oo, olmaz olur mu? Var ya, 6000 lira var, 4000 lira, 5000 lira çekenler var. Size zahmet birer tane beğeniye basarsanız dostlar. Bak 37 aldık abi. Zarar sayma. 38 desem 2000 lira fark var. Önemli değil. 60'mış lan bunun bir üstü. 60'ı da bastım. Bu da son turum olsun. Ondan sonra bir de DD'ye gidelim. Bakalım buraya ne gelecek. Tamam Murat dayım. Baş tacısın. Tüm dostlarım davetlidir. Her zaman başının üstünde yeriniz var. Elime geçtikçe hediyeleri iletmeye çalışıyorum. Oradan faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olur sitelerle ilgili, oynadığım yerlerle ilgili. Onu sormak isterseniz yardımcı oluruz. Şimdik 10 çarpanımız var. Şöyle bir 10.000 liramızı alalım. Ha bak Seko bile neler çekmiş. Bizde yalan yok. Bant denilen şeyden yok. Yeni gelen dostlar diyor ya bant mı diye. Ondan da yok. Öyle canımız sıkılıyor, akşamları oturuyoruz, bir sohbet muhabbet edelim, oyun oynayak diye açıyoruz. Güzel, 58 aldık. Daha bir spin kalmış gerçi. Bir tur daha basacağım.
Eksi yazmadı, bir tur daha basacağım. 10K mı çektin? Helal olsun dayı valla. Kodla 10K. Güzel para. Haftada bir kere böyle çeksen 10K. Ayda 5K çek, 20 bin lira para yapar ayda. Hadi 10K'yı siktir et. 20K para yapar. Hem oyun oynuyorsun hem para kazanıyorsun hem bir şey yapmıyorsun. Hadi bakalım. Bir tur daha şöyle güzel okkalı. Ya buraya eksi yazacak. Biraz kurcaladık oyunu da neyse. Tamam, kurcaladık biraz. Ya onu diyorum ya kankam işte. Lan asırt kazanma, hiçbir şey siktir et. 10.000 lira kazan. Taş attın kolun mu yoruldu? Yok.